Güzellik uzmanı Elif Sağlam ile yaptığımız röportajımızı hep birlikte izliyoruz.
Değerli izleyicilerimiz, programımızda farklı konu ve konukları sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Efendim bugün konuğumuz Elif Sağlam. Elif Hanım güzellik uzmanı. Hemen öncelikle kendilerini sizlerle buluşturalım. Merhabalar.
Merhabalar.
Programımıza hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Efendim dilerseniz sohbetime sizleri tanıyarak ve merkezinizi tanıyarak başlamak istiyorum.
Tabii ki elbette. Ben güzellik uzmanıyım. Aynı zamanda Shewella Fit Slim olarak hizmet vermekteyiz. Yeni nesil zayıflama cihazlarıyla kilo verdiriyoruz, sıkılaştırıyoruz, inceltiyoruz, kas yapıyoruz. Yapıyoruz da yapıyoruz.
Evet, çok güzel. Yeni nesil zayıflama cihazlarıyla nasıl zayıflayabiliriz? Biraz bahsedelim mi değerli izleyenlerimize?
Tabii ki elbette. Bizde e, Vakuaktif isimli, Roll Shape isimli, Enfit isimli ve G beş masajı şeklinde dört farklı cihaz bulunmakta. Vakuaktif, e, vakumlu koşma ve yürüme bandı fakat normal bir koşu bandından çok daha fazla donanımlı. İçerisinde infrared teknolojisi var, kabin içi elli dereceye kadar ısınıyor. Ozon kolajen desteğiyle size vücudunuzda eksilen kolajeni ve ozon takviyesi yapıyoruz. Bu sayede haftada beş bin kalori yakıyorsunuz. Ee, biraz ütopik geliyor fakat bu gerçek. Yapılabilir bir rakam. Ee, Roll Shape selülit savar cihazımız yine aynı şekilde on on iki seansta ciddi gözle görülür etki alıyoruz. Enfit kas geliştiren bir cihaz. Ee, yarım saat içerisinde yirmi bin squat ya da mekik etkisi yaratan bir cihaz. Yani evden yattığınız yerden spor yapıyormuş gibi düşünebilirsiniz. G beş yine aynı şekilde Roll Shape gibi fakat ona bir seçenek, yani başka bir opsiyon olarak bulundurduğumuz yine selülit savar bir masaj tekniği. Bu şekilde.
O zaman şöyle diyebilir miyiz? Hızlı bir şekilde zayıflayabilir ve kilo verebilirsiniz.
Kesinlikle mümkün. Özellikle bu pandemi döneminde gerek evde çalışan, gerek hareketsizlikten, e, gerek, e, kalabalığa girme korkusundan hareketsizleştik ve esnekliğimizi kaybettik. Danışanlarımdan genelde bu şekilde şikayetlerle zaten gelenler var. E, pandemi döneminde kilo aldım, hiçbir zaman şu kiloya çıkmamıştım. Eski halime nasıl hızlı bir şekilde geri dönebilirim? Biz de diyoruz ki burada mümkün. Ve gerçekten bir, bir buçuk ayda düzenli programa uyan, diyetini yapan, bu esnada aynı zamanda diyetisyenimiz de bulunmakta, isterseniz ek paket olarak alabilirsiniz. E, ciddi güzel sonuçlar elde ediyoruz. Eski halinizi sizi geri getirebiliyoruz.
Evet, çok güzel. Sağlıklı bir şekilde bu süreci ilerletirken sağlık unsuruna da değinmek istiyorum. Sağlık açısından problem yaratabilir mi bu cihazlar?
Hiçbir şekilde hiçbir sorun işgal etmez. Sadece tabii ki bir bel fıtığı probleminiz, genel olarak bir fıtık probleminiz ya da hamileyseniz cihazları kullanamazsınız. Bunun dışında, e, her yaş grubundan, e, herkes gelebilir.
Çok güzel, önemli noktaları da paylaşmış olduk değerli izleyenlerimizle. Son sözlerinizi alalım. Neler söylemek, neler eklemek istersiniz?
E, açıkçası, e, hem sıkılaşmak hem zayıflamak isteyen herkese önerebileceğim son teknoloji yeni nesil cihazlar. E, kıyaslamak istediğimden değil ama hızlı kilo verme programı düşünen herkese tavsiye edebilirim. Ek olarak Covid dönemi hala içerisinde sürdürdüğümüz için, e, birebir seans çalışıyoruz ve bu yüzden de hem kişinin kendi rahatı hem Covid'den, e, korkan insanların, sterilizasyona öz-, önem verenlerin tercih edebileceği hem de birebir, e, çalışabilecekleri bir alan sağlamış bulunmaktayız. Herkese tercih etmesi için davette bulunuyorum.
Evet, bizler de keyifli sohbet için sizlere çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Evet değerli izleyenler, güzellik uzmanı Elif Hanım'la keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Programımız kaldığı yerden devam ediyor.